Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'yi <coughs> güncelledim. Kapak fotoğrafında yeni bir güncelleme yok diyordu ama bugün mağazayı inceleyeceğiz. Mağazadan da inşallah güzel şeyler çıkar. Güzel şeyler alabiliriz. Çünkü yetmiş dokuz bin paramız var. altmış beş de elmasımız oldu. Bakalım. Hmm, bir sürü arkadaşım dediğim almış. Neyse. Hemen o zaman mağazaya bakalım. Şöyle girdik mağazamıza. Şu inşallah elli elmas veya Şahin çıkar. Çünkü çok ah, Şahin. <gasps> Şahin'le alakalı elim ya, elli elmas çıktı. Savaş elmasım oldu. Çok güzel ama. <gasps> Çok güzel. Hmm, elmasımı buna biriktirmek istiyorum. Harika, özellikle saçı filan. Elmasımı onu biriktireceğim eminim. Harika paket mi? Hiç harika değil. Ama bir dakika, şu harika paket dediği şeye bir bakayım. Cümbüş. Bunun bu eteği var bende. Ama gerçekten üstü güzelmiş. Şimdi çok beğenmedim. Ayakkabısı da güzel. Aslında bunu mu alsam ya? Arkadaşlar ya, siz de yorumlara yazın. Bu güncelleme bitmeden önce yorumlara yazın. Onu mu alayım? Bakın adı neymiş? Harika paketteki harika stilini mi alayım? Yoksa kupa kızını mı alayım? Sizce? Şu Rainbow High kızları çok güzel. Ama yavaş. <laughs> Ruby çok güzel ya. Ruby'nin şu ayakkabısına bayılıyorum. Bunun da ayakkabısına bayılıyorum. Sadece bir de yüzlerine bayılıyorum. Çok güzeller. Ne? Bunlara biz doksan elmas mı veriyoruz gerçekten ya? Ama bu gerçek, bu güzel. Şunu şu tişörtleri için alırdım. Çok, çok tatlı çünkü. Oo. Ay tanrım. Oo. Ay yeni yılındaki ben kıyafet almıştım. Hatta e, benim yüz bin param vardı. Ya, yeni yılındaki kıza verdim paramı. Çünkü gerçekten çok güzeldi. Çok seviyorum onu.
Ya yeni şeyler gelmiş. Ya yeni değil de bazı şeyler yeni. Hiç güzel şeyler yok. Ay ben bunlardan çok seviyorum. Bunlar da ben nasıl almadım? Ama ben buna param versem mi arkadaşlar sizce? Alayım mı almayayım mı? Onu da yorumlara yazın. Bunun çantası varmış bende. Bakın şu puzzle'ını almışım. Aa, aynen. Bunun tacı var. Ben de çok seviyorum bunun tacını. Tacından dolayı almıştım hatta. Ay arkadaşlar ya şuna iki yüz elli elmas önce sizce biriktiririm mi yani? Ay yanlışlıkla çıkıyordum. Şimdi en üstte yenilere geliyorum. Arkadaşlar iki yüz elli elmas sizce biriktirebilir miyim? Çünkü bu çok güzel. Bir tane daha. İnşallah. Ama inşallah elli elmas gelir ya. Lütfen elmas, elli elmas gelsin. Dua edin arkadaşlar, lütfen elli elmas gelsin. Videoyu sürdürelim. <laughs> Arkadaşlar ya. Ya siz Roblox oynuyor musunuz? Ben oynayamıyorum. Çok seviyorum ama. Ay arkadaşlar, bu oyunu hiç sevmiyorum Roblox'taki. Ben Roblox'ta en çok parkur oyunlarını hiç sevmiyorum onları. Çok sinir bozucu oluyorlar. Yes! Yine elli elmas çıktı. Bugün çok şanslıyım arkadaşlar. Ben bunu aldım. Bundan yine <laughs> üç elmas çıktı. Buradan da elli elmas çıkabilirmiş. Ya şu taca bayılıyorum. Arkadaşlar ben bu kızda sadece şu üstünü ve ayakkabısını sevdim. Ondan dolayı da yüz elli lira vermem bu pakette yani. E şimdi bunların hepsine verirse verirdim tabi yüz elli elmas. Oy yavaş tişört çok güzelmiş.
Biraz daha güzel. Arkadaşlar aslında çok bir şey yok ki. Evlerde kalmıştık galiba en son. Ay arkadaşlar şuna seksen beş bin mi veriyorsunuz? Ama şunun ayakkabısına bayılıyorum. Bir de şu tacına. Çok tatlı o ikisi. Dışında hiçbir şey değil. Vay arkadaşlar düşünsenize P K X'e gerçek olsaydı. Ne kadar güzel olur. Çok güzel. <laughs> Ben şu cücesini çok seviyorum. Ve peri kedi de o satılıyor bakın. Çok tatlı. Çok tatlı. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Şehirde uçan kitap alsam mı arkadaşlar? Çıldıracağım, çıldıracağım, tamam mı? Çıldıracağım. Arkadaşlar benim elli elmasa daha ihtiyacım var. Elmas gerçek gerçek para verilerek kullanıyor sadece. Ya elmasları şey vererek alamıyor muyuz ya? Uuu, arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar P K X'de yeni bir buton geldi. Bakın böyle bir buton. İstediğiniz her kişiye hediye gönderebiliyorsunuz. İstediğiniz peti mesela. Ama hediye gönderdim. Kabul etsen artık. Ya birisi kab- hediyemi kabul etsin. Erva da kabul etmiyor. Göndermiyorum ben hiç kimseye ya. Arkadaşlar ne diyor ya? Kız ne diyor ya? Ne diyor kız ya? Arkadaşlar böyle gıcık kızlarla takas yapmayın. İnşallah gıcık değildir bu. Gıcık.
Bakın size söylüyorum, yapmayın. O sırada yapan ben. Yazalım. Walk, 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 her sayıcı. Şaka yapıyorum. Teknolojik rock mu vardı? Aa, kalp gönderdi. Aa! Hayır. Arkadaşlar çok sustum biraz. Çok özür dilerim.
İnşallah verir. Çok güzel. Arkadaşlar çok beğendim. Verdi. Ya dur söyleyeyim ona. Arkadaşlar söyleyeceğim video çektiğimi. Bugün Bugün kanalım için bir video geçiyoruz, çekiyoruz. Evet şu an videodasın. Lütfen ya. Bir şey söyle. Bak bir şey söylemezsen çıkarım takastan, tamam mı? Hiçbir şey de vermem. Ya arkadaşlar benim şu butonum neden bozuldu? İnşallah ömür boyunca bozulmamıştır. Strawberry. Like, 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 like. Jenny, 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 Jenny. Yes, Jenny, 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 Jenny. Uçak modundayım. Bir şarkıdan bir şarkıya. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz gerçekten. Evet videodasın şu an. Hayır hayır. Sahte değil. Arkadaşlar gerçekten ya. Kız inanmıyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.